Tertip ettik. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Tabii başkanımız geldiği zaman başkanımıza olan sorularınızı gene kısa özle aktarabiliriz. Ama şimdi SEDAŞ'la ilgili, kesimlerle ilgili olan sıkıntılarımızı veya genelge hakkında Ömer Bey önce anlatacaklarını bir anlatsın. Ondan sonra sorusu olanlar da devam ederiz. Bu konuda bana sormak istediğiniz önce bir şey yapayım.
Başkan, bu mesajı bir gün önceden atarsanız daha iyi olur.
Doğru, onu da katılıyorum. Şimdi biz Cumhuriyet Bayramı kutlamaları vardı. Önce hepinizin bayramını ben de kutluyorum. Şimdi biz acaba başkanlar katılır mı katılmaz mı? Hani biz kendi aramızda yapacağız dedik ama hani onların da bir toplantı yapacağız. Katılırsa belki bir iki muhtarımızın ihtiyacına bir cevap vermiş olurlar. Belki dile getirmiş oluruz diye.
Biraz zor. O da biraz zor.
Bayramda dedik onu sıkıştırırız da. Hani demin dedin ya ulaşmak sıkıntı oluyor. Yani orada yakalamışken protokolde söyleriz dedik. O da dedi ki tamam katılayım dedi. Katılmazsan eleştirir arkadaşlar dedi. Öyle deyince ki katılırım dedi. Onun için yani saatini şeyini koyamadığımız için geç yaptık. Onun için de yine tekrar özür diliyorum. Yani doğru bir gün önce de olması lazım. Başka benimle ilgili de sıkıntısı olan veyahut da şu derdime bana yardımcı olmadı veyahut da benimle ilgilenmedi veyahut da işte başkanın yapması gereken bir şey vardı diyecek arkadaşımız da varsa yine tabii ki söyleyebilir. Biz elimizden geldiği, dilimizden döndüğü kadar her insana, her arkadaşımıza eşit mesafede yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii ki biz bürokrat değiliz. Yani belki gücümüz sınırlı veya işte gücümüzü bir başkasının düşündüğü gibi vurarak, kırarak değil, istişare halinde, konuşarak, izah ederek, anlatarak protokolle olan, amir memurla olan ilişkilerimizi bu şekilde sürdürmeyi hedefliyoruz. Benim hedefim budur. Ben başkaları gibi yani atmayla, tutmayla, savurmayla çok fazla işim olmaz. Benim işim izah ederek, konuşarak, birleştirici, uzlaştırıcı kimliğimi ön planda tutarak arkadaşlara yardımcı olmaktır. Bu her konuda olabilir. Büyükşehir Belediye olabilir, valilik olabilir, ilçe belediye olabilir, emniyet olabilir, jandarma olabilir, orman işletmesi olabilir. Bilmiyorum, bana gelip de orman işletmesinden odun ihtiyacı alamadım. Sıkıntımız var diyen bir sürü arkadaşımız oldu. Onlarla bölge müdürlüğüne de gittik, ilçe müdürlüğüne de gittik. Belediyeyle sıkıntım var dediyse onlarla da kalktık. Ünal Bey'e, Mehmet Bey'e mi, başkana mı kimle gitmemiz gerekiyorsa ona da gittik. Ha buraya getirin diyorsanız buraya da getireceğiz. Yani bu şekilde benim şeyim budur. Bu konuda bana gene sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Ondan sonra Ömer Bey'e bir şey verelim.
O zaman başkanım ben bir şey söyleyeyim. Benim ormandan işim yok, odun da yok.
Tabii abi. Evet.
Onların dağ köylüleri düşünsün onu. Onlar şanslı adam.
Estağfurullah.
Ben şu su üzerine dedim, suyun çok pahalı olduğunu bir ara bir toplantı yapıp artık Keleş'i mi çağıracağız, Atasu Genel Müdürünü, Büyükşehir Belediyesi'ni mi, hepsini mi çağıracağız böyle?
Evet. Evet.
Bir geniş bir toplantı yapıp bu suyun çok pahalı olduğunu dile getirmek.
Evet. Evet. Evet.
Ben istedim ki bütün Sakarya Muhtarlar Derneklerin hepsini, kazalarının, Büyükşehir'in dernek başkanı bir araya gelip büyük bir toplantı yapıp bunu dile getirip, çok pahalı su, gerçekten çok pahalı. Öyle değil mi yani?
Elektrik ucuzladı, su pahalandı.
Ama elektrik daha ucuz ondan ya. Çok ucuz.
Ucuz oldu abi.
Vallahi ucuz. Onun yarısı kadar ya. Hani bunun için bir sıkıntı var.
Şimdi arkadaşlar.
Yani herkesin davası.
Heh.
Atık su için aldıkları şey çok pahalı.
Abi onun getir işte dedik.
Atık su parası 20 lira, atık su 30 lira.
Hepsi aynı bunların. Su parası da 30 lira, 60 lira.
Evet.
Yani bu çok pahalı. Bunun için yani bir atılımda bulunsa iyi olur yani.
Şimdi arkadaşlar ben gene şu konuya bir açıklık getireyim. Malum yaz dönemi hepimizin birçoğumuzun arazisi, çiftçilikle uğraşanımız, işte fındıkla uğraşanımız olduğu için belki bu toplantılar konusunda biraz ara verdik. Ama yılbaşına kadar olan hedefimizde önce SEDAŞ, Cuma günü işte onların da yoğun, Ömer Bey de anlatacak biraz sonra kesimlerle ilgili denetleme çalışmaları yoğun olduğu için müdürlerimize bir haftadır şey istiyoruz.
Başkan, hep kesime değiniyorsunuz ama hep kesim kesim. Başka bir şey söylesene.
Kesimle değil, bak bu anlattığım şeyle ilgili.
Ama kesimle alakalı diyorsunuz.
Müdürlerden randevu talep ediyoruz. Yani sizin huzurunuza getirmek için tüm Adapazarı'ndaki SEDAŞ yetkilileri, dağıtım direktörlerini işte buraya getirip yatırımlar konusunda hangi mahallelerimizin sıkıntısı varsa tel, trafo, işte artık direk değişmesi, bu yatırımlar konusunda burada gelip muhtarlarımızın sorularını cevaplamasını isteyeceğiz. Bunun için yani bu ara bizi rahat bırak, hani denetimleri bir atlatalım. Cuma gününden sonra sana randevu verelim dediler. Önümüzdeki ilk şeyimiz onunla olacak. Genel toplantımız. Ondan sonra da SASKİ müdürüyle Ahmet abinin dediği gibi onu davet edeceğiz. Onunla ilgili bir toplantı yapacağız. Ondan sonra eğer işte enerji konusunda yani SEDAŞ müdürlerimiz burada biz yatırım yapmak istiyoruz veya plan proje yaparız ama şeyimiz kısıtlı bütçemiz derse ondan sonra da hep beraber vekillerimizi davet edeceğiz. Muhtarlarımız burada sizden beraber görüşmek istiyor. İşte bu SEDAŞ'la yatırım konusunda SEDAŞ yetkilileri biz şeyimiz kısıtlı diye beyan ediyorlar. Hani o konuda da daha sonra da onlarla birlikte toplantı yapmayı hedefliyoruz. Yani bunlar programlarımızda var ve bu sırayla devam edecek.